Evet, çiftliğe gitmeden kargoları teslim edelim.
Önce kargo.
Kargomuza geldik. İşler güçler birikmiş baba. Kış gelmiş. Sende durumlar nasıl?
Yorgun.
Tavuklarla aran nasıl baba? Şu an tavuklarda nasıl bir çalışma var? Şöyle tavukları da göstereyim.
Tavukları biraz akışına bıraktık ya, zamanımız olmuyor. Olduğu kadar ya.
Kaç tane oldu baba? 100-150 tane var mı artık?
Tavuk mu?
İçeride de var. Hı hı.
100 civarı de.
Kaç yumurta alıyorsun bunlardan?
Az alıyoruz ha, 7-8 tane, hepsi yumurtaya başlamadı.
Güzel. Devam edelim bakalım nelerimiz var. Şu tavukların yerlerini göster. Burayı arkaların olduğu bölüm.
Hı-hı.
Şu an hepsi dışarıda zaten. İçeri girelim. Anaçların olduğu yere gidelim. Bir tane güvercin geldi.
Erkek olmuş, gördün mü?
Kanadı kırılmış. Ona da bakacağız. Kanadı kırılmış.
Erkek.
Onu aldık. Burada takılıyor tavuklar yanında. Tavukların olduğu bölüm de burası.
Kolay. <laughs>
Gel şu gürkümüze bakalım. Aslında anaç tavuklarımız.
Güzel yaklaştı da.
Burada kalıyorlar. Yumurtası var mı altında?
Yok yok.
Yumurtası yok.
Yumurtlayacak o bizde rahat.
O kendini hazırlıyor şu an için. Tavukların kaldığı yer bölüm burası. Çıkalım ve anaçların olduğu yumurta almak istediğimiz bölüm var. Anaçları gösterelim. Bunlar tamamen yumurta almak için beslediğimiz,
Burada farklılıklar.
yumurta için ayırdığımız hayvanlar. Bunlar da sürüye dahil olacaklar. Genellikle dışarıya çıkmayan hayvandan daha çok yumurta alıyoruz.
Tabii içeride farklı oluyor. Yumurta yemiyor.
Şimdi bıldırcınların olduğu bölüme geçelim.
Şimdi yeşili yediğinde hayvan yumurtadan uzaklaşıyor.
Doğru. Hatta şunları da göstersene baba. Şu arka bahçenin malını da gösterelim. Şöyle vay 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 vay.
En rahat olan tavuklar zaten.
Tabi. Bir de biz mi?
Evet.
<laughs>
Tavuklar bizden rahat.
Evet, bıldırcınların yanına geldik. Haydi bismillah. Şöyle kuşları da gösterelim sizlere.
Ha.
İstersen ışığı da açabiliriz.
Ciddi bir tepki var. Kim geldi diyor.
<laughs> Evet.
Ses hissediyor musun? Sinirli bir ses.
Toplanmış olan yumurtalar burada. Bizim etlik olarak beslediğimiz ırklar. Evet. Şöyle güzel damızlıklarımız.
Hı?
Hemen babam test ediyor dişi mi erkek mi diye.
Dişi dişi.
Güzel bir dişimiz.
Bak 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 bak. Sinirleniyor, görüyor musun?
Evet, Kıbrıs bıldırcınları.
Kaç tane bıldırcın kaldı baba?
Tam bilemiyorum da 700 falan civarı vardır.
Sayıyı biraz azalttık. Tırnaklardan hayvanın yaşlandığı belli oluyor.
Hı hı.
Evet.
Bak şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Bu gözden kaçmış. Bu ne dişi ne erkek.
Evet.
İşte bunun eti çok lezzetli oluyor. Yumurtlamadığı için gevşemiyor hayvan. Yani bir sene içinde bu hayvanların değişmesi lazım. Damızlıkların yenilenmesi lazım. Bunları bir elden çıkaracağız yani. Yeni damızlıklar kuracağız. Onu da inşallah hep birlikte göreceğiz. Ama şu anda rövaşta olan Teksas bıldırcınlar arkadaşlar. Lopo et. Boş yok yani. Yani gerçekten et bıldırcını. Lafta değil, sözde yani.
Evet, salma tavuk işi. Geldik tavuklarımızın yanına. Biraz da tavuk konusunu konuşalım baba. Şöyle güneşe karşı hem seni hem onları alayım.
Ya
Evet, ne durumdasın? Adet sayımız, yem gideri nasıl oluyor?
bak gün geçtikçe maliyetler, masraflar artıyor. Ne oluyor? Maliyetsiz, masrafsız işe. Az maliyetle çok para yani. Mantık o.
Kaç tane toplamda burada tavuk var?
Tam sayısını bilemem de 100 ile 150 arası var.
Kaç tane yumurta alıyorsun? Evet.
Çevrede dolanlar var. Ya onun adetinden ziyade oğlum. Yani ne yedi? Bugün ne verdi olayı var. Bir de tavuk Türkiye'nin mutfağına girmiş bu ülkenin. Toplumun yani. Derede, tepede, bağda, bahçede atığıyla, kırıntıyla idare edebiliyor. Değerlendirebiliyorsun çok emekle. Diğer bizim kümes hayvanlarında, bıldırcında yapamıyorsun bunu. Masraftan kaçamıyorsun. Maliyetler arttıkça masraflar artıyor. Onlar da arttıkça kar oranı düşüyor. Yani tavuk yapılabilirliği var. Türkiye'nin dört bir tarafında bu ülkenin. Toplumda da albenisi var. Yani adamın hiç bıldırcın yumurtası yemediği oluyor da tavuk yumurtası yemediği olmuyor. Mutlaka yolu uğruyor. Yani tavuğa.
Talep var mı?
Olmaz olur mu? Ya bu hayvanlar yani satış da olmasa, karın da olmasa giderin yok.
Evet.
Anlayabildin mi? Yani öldürmeden bu hayvanlar burada barınabiliyor. Hiçbir şey vermezse dahi. Ama bıldırcın öyle değil. Salamıyorsun, barınamıyor araziden, otlanamıyor. O kırıntıları yiyemiyor. Versen de hayvan hayatına devam edemiyor.
Ama tavuk bir şekilde bölgeden faydalanıyor. Bu da sana maliyetsiz, masrafsız bir gelecek hazırlıyor. Bir de salıyorsun, geziniyor, uçuyor, yayılıyor, güneşleniyor. Anlıyor musun? Börtü böcek yiyor. Yani mutlaka yiyecek bir şey buluyor tavuk.
Evet.
Bıldırcın öyle değil. Yani o haliyle öyle olunca buna yöneliyorsun. Yani müşteri seni, sen müşteri takip etmek zorundasın. Ama böyle giderse tavuğa geçmememiz mümkün değil yani. Tavuğa geçeceğiz. Hiç tavuk yumurtası yemeyen bir insan yokturdur yani mutlaka. Ama bıldırcın yumurtası yemeyen çok insan var. Hatta aklına bile gelmeyen var. Tavukla bir şekilde yollar kesişiyor, çakışıyor yani. Tavukta, ette, etinde, yumurtasında mutlaka yani bu da pazar cazibesini artırıyor. Haliyle üreticinin yani parası olacak, mal olmayacak. Anladın?
Doğru.
Yani üretebilmen için paran olması lazım. Para olmadan üretim yapamazsın. Tavuk tabii ki tavsiye ediyorum. Biz burada şimdi bıldırcınla tavuğu kıyasladık. Bir de bu işi yapmak isteyen arkadaşlara da öncü olmak istedim. Yani tamam bıldırcın az sayıda da olsa olsun ama ağırlığı tavuğa vermesinde fayda var. Meradan hangi hayvan faydalanıyorsa mesela bunun yanında hindi de olabilir, gaz da olabilir. Doğaya dayalı bir ticaret mantığı olsun yani. Allah'a dayalı diyelim daha doğrusu. Oraya sığınmakta fayda var. Ama sabahtan beri bu hayvanlar içeridekilerinden daha sağlıklı.
Evet.
Daha rahat. Psikolojisi de, stresi de ona göre. Ve mesela burada biz bile rahat. Farkında mısın? İçeri girdik şimdi duramadık. Asitten, kokudan. Huzursuzluk var orada bir. Bak burada huzur var. He, bütün hayvanlar rahat bak.
Doğru.
Yani özgür, rahat. İstediği gibi hareket ediyor, uçunuyor, eşiniyor, geziniyor.
Bir de insanlarda bir organik sevdası oldu.
Ya dedim ya tavuk bizim mutfağımıza girmeyi başarmış ama bıldırcın henüz değil, hala değil. Olacak gibi de değil. Nadiren yani maksimum. En az düzeyde. Ama tabii ki bıldırcın emeğini de inkar etmemek lazım. O farklı bir hayvan. Bıldırcın farklı bir hayvan, tavuk farklı bir hayvan. Yani bunları kıyaslamak da doğru değil ama ticaret yapacak arkadaşlara söylüyorum. Ben nereden başlayacağım dediğinde benim ona tavsiyem bıldırcından değil tavuktan diyebilirim.
Evet.
Tabii ki ticari ihtiyacı olan, yani paraya ihtiyacı olan tamam herkesin var ama tavukta paraya ulaşması daha kolay, daha rahat. Yani %99 pazarda tavuk alınıp satılıyorsa %1 de bıldırcın. O kararı kendi versin. Bir de hiçbir masraf olmuyor. Bağdan, bahçeden yani.
Şöyle yerlerini de göstereyim.
Ya şu şekilde bunların bize bir maliyeti masrafı yok.
Sabah salıyoruz, akşam kendileri içeri giriyor.
Evet.
Burada biraz güvenlikli olduğu için
Sorun olmuyor.
sorun olmuyor. Onlar da rahat, biz de rahatız. Zaten hayvanlar da anlatıyor genel durumu, ne olduğunu.
Doğru.
Parkları da var.
<laughs>
Sahaları da var, daha ne olsun ya.